Okul müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler. Yine bir on Kasım sabahındayız. Yine matem doluyuz. Çünkü bugün atamızın ölüm yıl dönümüdür. Aramızdan ayrıldığı gündür. Ondan ayrılalı tam seksen beş yıl oldu. Her zaman olduğu gibi Atatürk'e olan ebedi sevgi ve saygımızı bu yılda tekrarlayacağız. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları ile adları burada sayılamayacak kadar çok olan şehitlerimiz ve kahramanlarımız için saygı duruşunda bulunulacak ve arkasından İstiklal
Hazır ol. Dikkat.
Rahat.
Hatırdan çıkmayacak bir sonbahar. Sarsılıyor İstanbul Yeditepe, yaman esmiş Dolmabahçe'de rüzgar. on bir A sınıfından Mustafa Berke Uçar'ı günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapması için kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. Yine bir on Kasım, yine bir anma günü. Bugüne anlam kazandıran önder komutan, lider Mustafa Kemal Atatürk. Unutmadık, unutmayacağız. Saygı ve minnetle, saygı ve minnetle anıyoruz, anacağız. Türk ulusunun en büyük kaybının üzerinden seksen beş yıl geçti. Vatan elden gidiyordu. İşgal vardı, eziyet vardı, çile vardı. Her doğan gün karanlıktı. Bu bir mum yakan olsa ardından yürüyecekti insanlar. Böyle bir günde güneş oldu Atatürk. Milletin önüne çağdaş uygarlığa giden aydınlık yollar açtı. O ülkesini, insanını çok seviyor ve değer veriyordu. İnsanlar da onu çok seviyordu. Çünkü insanlar vatan sevgisini gördü onda. O cephelerin komutanıydı. O cumhuriyetin başkanıydı. O milletini insanca yaşamı sunan eşsiz bir liderdi. Bizim çocuklarımız geleceğin mimarlarıdır dedi. Dünyanın tek çocuk bayramını hediye etti onlara. Çiftçiler milletimizin efendisidir dedi. Teknolojiyle tanıştırdı onları. Gençlere, ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir dedi. Gençliğe Cumhuriyeti emanet etti. Yeni nesil sizlerin eseri olacaktır dedi. Geleceği emanet etti öğretmenlere. İlkelerini belirledi, yol haritasını çizdi ve uygulamaya başladı. Meşaleyi yaktı ve meşaleyi taşıma görevini bizlere bıraktı.
Bugün bir, bugün hür bir şekilde yaşıyorsak bu topraklarda Atatürk'ü anmamak olur mu? Ulu önderim Atatürk'üm, iyi ki bizimleydin, iyi ki bizimlesin ve bizimle var olacaksın. Seni özlüyoruz ve her zaman izinden gideceğiz.
Ulu rüzgar esmedikçe yaşamak uyumak gibi, kişi ne zaman dinç, dalgalanırsa bayrak bayrak gibi. Ne var şu dünyada ekmekten daha aziz, sürdüğün tarlalara sevginle serpildik, ekmek olmak için önce buğday olmak gibi. Silinir sözcüklerden sen hatıra geldikçe, cılız sözler uzanmak, yorulmak, durmak gibi. Kuvvettir yaptıkların her yeni yetişene, her ışık kaynak gibi. En yakınlar zamanla yüzyıllarca uzak gibi, bir sen varsın kalacak, bir sen ölümsüz. Daha da yakınsın, daha da sıcak, bıraktığın toprak gibi. Kaç Türk var şu dünyada, bir o kadar susuz, hepsinin gönlünde sen bir pınar bulmak gibi. Ancak senin havanda sağlıklar, esenlikler, olmaya devlet cihanda Atatürk'ü duymak gibi.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş, aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgardan, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor, her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel, hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş, yalın kılıç, koşuyorlar zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı, yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Bir baştır vazgeçilmeyen, bir türküdür Mustafa Kemal. Suskun ağızlarda söyleşir durur. Çaltı burnunda gözetir denizi, Köroğlu'nda bağdaş kurup oturur. Bir inançtır Mustafa Kemal. Yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan. Sarmış kollarıyla çepçevre ulusu, Sakarya boylarından Akdeniz'e taşıyan. Bir anlamdır Mustafa Kemal. Belkahve'den dürbünüyle seyrediyor İzmir'i. Özgürlük diyor al atının üstünde. Kırıyor kılıcıyla tutsak eden zinciri. Bir bayraktır Mustafa Kemal. Çekilmiş kalelere rüzgarda dalgalanan. Bozkır'ın bağrında yol alan kanılara, ışık tutan, güç veren, yol bulan.
Sevgi ve saygılarımla selamlayarak beşinci darbenin ikinci Açıyorum.
Mustafa Kemal, ulusal çıkarlar ve devlet işlerinde son derece titizdi. Özellikle Hatay meselesi onu son zamanlarında bir hayli yormuştu. İştahsızlık, halsizlik, şiddetli kaşıntı ve önlenemeyen burun kanaması şikayetleri vardı. Sağlık durumunun kötüye gitmesi hükümeti endişelendirirken, dönemin Başbakanı Celal Bayar Avrupa'dan doktor getirtilmesini önerdi. Fakat Atatürk, Hatay sorunu için çözüm aranan günlerde hastalığının yurt dışında duyulmasını istemediği için bu öneriyi kabul etmedi. altı Mart bin dokuz yüz otuz sekiz günü Türk doktorlar Çankaya Köşkü'nde Atatürk'ü muayene etti ve siroz teşhisi konuldu. Bu muayeneden bir süre sonra Başbakan Celal Bayar'ın ısrarı üzerine Paris Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Noel Fissinger Ankara'ya davet edildi. Fissinger Atatürk'ü muayene etti ve Türk doktorların koyduğu teşhisi yineledi. Atatürk'ün rahatsızlığı ve özellikle Avrupa'dan doktor getirtilmesi dünyada geniş yankı buldu. Dış basında ölmek üzere olduğu haberleri yapılan Atatürk, tüm dünyaya sağlıklı olduğunu göstermek isteyerek on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz günü Ankara Stadyumunda halkının karşısına çıktı. Bu, Ankaralıların karşısına son çıkış oldu. Aynı gün Hatay meselesi için Mersin'e gitti. Burada askeri geçitlerde ordunun başındaydı ve böylece dış basındaki sağlığı kötü haberlerinin önüne geçmiş oldu. Fakat bu yolculuk sıhhatini olumsuz etkiledi. İstanbul'da Savarona yatında istirahat etti. Doktorlar artık Dolmabahçe Sarayı'na dönmesi gerektiği telkinlerinde bulununca Gazi beş Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz günü vasiyetini yazdı. Hastalığı gittikçe ilerlerken on altı Ekim'de komaya girdi. yirmi bir Ekim günü komadan çıkan Atatürk çok istemesine rağmen Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına katılamadı. dokuz Kasım'da tekrar komaya girdi ve on Kasım sabahı saat dokuzu beş geçe İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda hayatını kaybetti. Saat on bir yirmi beşte tüm yurtta bayraklar yarıya indirilirken meclis tarafından ulusa Atatürk'ün ölüm haberi verildi.
Bugün on ikinci Teşrin bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe günü saat dokuzu beş geçe büyük şefimiz derin koma içinde terk-i hayat etmişlerdir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunun hayatını kaybetmesi tüm ulusu yasa boğdu. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde yabancı devlet adamlarının da katıldığı törenle Ankara Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabrine konuldu. on Kasım bin dokuz yüz elli üçte ölümünün on beşinci yılında ebedi istirahat yeri olan Anıtkabir'e defnedildi.
Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Atatürk'ün naaşı Ordinarius Profesör Mehmet Şerafettin Yaltkaya'nın nezaretinde yıkandı. Cenaze namazı için camiye götürülmesinin dinen şart olup olmadığı konusu Cumhuriyetimizin ilk Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Rıfat Börekçi'ye danışıldı. Milli Mücadele Kahramanı Börekçi, Atatürk'ün cenaze namazı tertemiz hale getirdiği vatan toprağının her yerinde kılınabilir dedi. Namaz, Dolmabahçe Sarayı'nda Ordinarius Profesör Yaltkaya tarafından kıldırıldı. on yedi Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Dolmabahçe Sarayı. Atatürk'ün naaşı muayyede salonundaki katafalkta yatıyordu. İlk gün iki yüz bin civarında kişi bayrağa sarılı tabutun önünden ağlayarak geçti. İkinci gün hava çoktan kararmış, gece yarısı olmuştu ama kuyruğun ucu hala ta Ortaköy'deydi. Yüz binlerce kişi ısrarla oradan ayrılmıyor, saraya girebilmek için sıra bekliyordu. İnsan seliydi. Müslüman, Hristiyan, Musevi, Türk, Rum, Ermeni. Ne mutlu Türk'üm diyeneye dua etmek için kuyruğa girmişlerdi. Memleketin ortak paydasına ortak gözyaşı döküyorlardı. on beş sene sonra Anıtkabir tamamlandı. sekiz Kasım bin dokuz yüz elli üç, saat yirmi üç suları. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Histoloji Kürsüsü Başkanı Profesör Kamile Şevki Mutlu'nun ev telefonu çaldı. Arayan Ankara Valisiydi. Atatürk'ün tabutunun açılması ve tahnit işleminin çözülmesi için hükümet tarafından kendisinin görevlendirildiğini bildirdi. dokuz Kasım bin dokuz yüz elli üç, saat yedi otuz. Profesör Kamile Şevki Mutlu, Etnografya Müzesi'nde geçici kabirden çıkarılan ve katafalkın üzerine konulan gül ağacı tabutun önündeydi. Titriyordu. İçinden galiba bayılacağım diye mırıldandı. Ama dayanmak zorundaydı. Profesör Kamile Şevki Mutlu Atatürk'le yüz yüzeydi. Yanağına dokundu, okşadı. Kadınları özgürleştiren adam bir kadın tarafından yanağı okşanarak uğurlanıyordu. Profesör Mutlu o an neler hissetti dersiniz? Hatıralarında anlatacaktı. Bir an için sanki konuşacakmışız gibi hissettim diyecekti. Salonda derin sessizlik hakimdi. Duygular darmadağındı.
Atatürk'ün naaşı kurşun tabuttan çıkarıldı. Dualarla kefenlendi. Ceviz ağacından yapılan yeni tabuta konuldu. Türk bayrağıyla örtüldü. Yarın Anıtkabir'de toprağa verilmek üzere generaller tarafından ihtiram nöbetine başlandı. on yedi Kasım bin dokuz yüz elli üç Anıtkabir ziyarete açıldı. İlk gün çok kısa süre açık kaldı. yetmiş bin kişi girebildi. yetmiş beşinci ölüm yıl dönümünde sadece on Kasım günü sadece bir günde bir milyon seksen dokuz bin kişi vardı. Anıtkabir'e her yıl beş ila dokuz milyon yurttaş koşuyor, dua ediyor, devrimlerine bağlılığını sunuyor. Ortalama yedi milyon kabul etsek bin dokuz yüz elli üçten bu yana dört yüz elli beş milyon kişi Anıtkabir'i ziyaret etti. A B D'nin nüfusundan yüz yirmi milyon daha fazla. Avrupa Birliği'ne üye yirmi sekiz ülkenin toplam nüfusu kadar. Yıllar geçtikçe külleneceğine giderek alevlenen böylesine bir sevginin insanlık tarihinde örneği yok. Demem o ki bu milletin yetiştirdiği en büyük insan, vefat ettiğinde bir erkeğe, toprağa verileceği zaman bir kadına emanet edilmişti. Çünkü bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk'ün naaşını emanet edebileceğimiz en yetkin kişi bir erkekken bin dokuz yüz elli üçte bir kadındı. Çünkü kadınlar Atatürk devrimleri sayesinde sadece on beş sene gibi kısa bir sürede erkeklerin önüne geçmeyi başarmıştı. Dolayısıyla on Kasım'ı anlayabilmek için on bir Kasım'a bu açıdan bakmak lazım. Atatürk varsa kadın vardır. Kadın varsa Atatürk vardır.